Arkadaşlar merhaba. Bugün hayvanlarımıza bolus atacağız. Bilmiyorum daha önce gören var mı? Yani buna ne de diyebiliriz? Vitamin, mineralleri böyle sıkıştırmışlar. Hayvanın midesini işte mıknatıs gibi aynı şekilde atıyoruz. Hayvanın midesinde zamanla bu eriyor. Yaklaşık bir dört ay. E, değişiyor tabii şeyine göre. dört, altı, dokuz kalitesine göre değişir. İçindeki vitaminler de A vitamini var, E vitamini var, bir de D üç vitamini var. Ayrıca mineraller falan var içinde. Ee, bu ne işe yarar? Şimdi hayvanları enjeksiyon yoluyla aşı yaptığımız zaman ister istemez strese sokabiliriz. Ve işte örnek veriyorum, bir tane aşıyı vurursunuz ama farklı bir vitamin eksik kalabilir. Ama bunun içinde özellikle mera hayvancılığında meraya giderken hayvanın ne kadar vitamin, mineral ihtiyacı varsa bunlar da bunlar yoluyla karşılayabilirsiniz. Güzel, gayet başarılı bir ürün. Ee, aşağı yukarı yüz kiloya da bir tane bolus atıyorsunuz. Bir de arkadaşlar bakın bunların da çeşitleri vardır. Besi için de kullan, kullanılan vardır. E, inekleriniz kızgınlığa gelmiyorsa onun için de vardır. Yani bunlar farklı farklı. Bir de buzağlar için de vardır. Yani ihtiyacınıza göre alıp kullanabilirsiniz. E, normal düvelerde falan danalarda kullandım. Yani memnun kaldım ama özellikle ben şeyini çok beğenmiştim bunların. E, inekler için olan, kızgınlık için olan. Onlar kullanmıştım. Gayet de başarılıydı yani hayvanlarımız da kızgınlığa geldi. Bir sorun olmadı. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bunlar marka falan olarak değişebilir. Bu da bolus yutturma şeyimiz. Ondan aldık. E, fiyatlara da baktığınız bugün kaç? üç yüzden başlar yani gider. dört yüz, beş yüz değişebilir yani fiyatları. Ama baktığınız zaman bir hayvan için pahalı mı? Değil asla. Bir hayvan için yani alınabilir. beş yüz lira da çok bir para değil bir hayvan için. Bugün baktığımız zaman bir hayvan elli altmış bin T L. Ee, şimdi bu boluslarımızı atmaya başlayalım. Ben de biraz rahatsızım. Sesim orada boğuk çıkabilir. Onun için kusura bakmayınız. Yani e, buradaki erkek hayvanlarımız da kaç? Aşağı yukarı yüzer kilo. Yani bu da zaten yüz kiloya attığınız zaman oluyor. Az daha şu şeyi tutsana, plastik. Atarken arkadaşlar şu yuvarlak olan tarafı ön tarafa gelsin.
Bunlar şu hayvanlar olduğu için böyle böyle agresifler. Arkadaşlar boluslarımızı bitirdik hayvanlara. Bu işlem bu kadar ama bu işlemden yaptığımız zaman yani bir diğer husus da yapmamız gereken kesinlikle hayvanlarda asla parazit olmayacak. İç dış parazitlerine yapmamız gerekiyor. Şimdi parazit yapacağız. Aşı. Nerede? Burada mı abi? Evet. Bunlar zaten biliyorsunuz. Şimdi bu aşıyı yapalım arkadaşlar. Bunlar zaten haplarını falan daha önceden atılmıştı. Bu tarz aşılar genellikle deri altı yapılır. Bunu söyleyeyim. elli kiloya bir milim yazmışlar. Arkadaşlar aşıya başlıyoruz.
Bolusları atarken zaten yüz kiloya göre atmıştık. Bunlar da yine aynı şekilde yüz kilo, yüz yirmi kilo aralar hesap ederek şey yapacağız. Bulalım. Az abi sen şunu al da. Az kalk. Hadi. Arkadaşlar şimdi parazit aşımızı da yaptık. Ee, özet olarak şunlar söyleyelim. Bu ilaçlar, bu bolus falan veya şeyler ne için kullanılır? Ee, genelde hayvanınız kilo falan almıyorsa, yani aşısını yaparsınız, parazitini, işte bakımında da bir sıkıntı yoktur. Ama yine kilo almıyordur. E ne yaparsınız? Bu tarz böyle boluslara başvurabilirsiniz. Normalde de tabii ki bu yine sizin tercihiniz yani. Keşke de her zaman kullansanız yani böyle şeyler de.
E, mera hayvancılığında da özellikle şöyle bir şeyi anlatayım. Bir arkadaşla konuşuyorum, diyor ki altı ayda bir falan bolus kullanmak lazım. Neden dedim abi falan. Bana şunu söyledi. Dedi ki bolus kullanmaya başladıktan sonra hayvanlarım işte köyler dolu gider kül yalarlar, işte taşları yalarlar, bilmem kemik bulur onunla uğraşırlar. Bu tarz sorunlar artık olmuyor dedi. Yani gerçekten de öyle. Mera hayvancılığı falan yapıyorsanız, özellikle hayvanlarınızı dışarıya bırakıyorsanız böyle şeylere dikkat edin. Boluslar kullanın. Ee, bir hayvan da yani iç dış parazitini yaptığınız zaman bakımını da iyi yapıyorsanız, genetik olarak da bir sorunu yoksa yine hayvan büyür, yani hayvandan yana sıkıntı olmaz. Ama ne yapmamız lazım? Hayvanları tanımamız lazım. Nasıl bir vitamine ihtiyacı duyuyor? İşte duvar yalar, tüyleri böyle gereksiz çok dökülmeye başlar özellikle buzağlarda falan. Bunların neyden kaynaklandığını bilirsek ona göre de önlem alırız ve daha güzel e, bir şekilde hayvancılık yaparız. E, sonuç olarak böyle arkadaşlar. Yani fiyatlı bir şey değil. Küçük aile işletmeleri için de güzel. Yani güzel sonuç da getirir. İlacın tabii ki burada reklamını falan yapmıyoruz. Ama kullanabilirsiniz. Ee, böyle hayvan videoları çekip atacağım. Yani elimden geldiği kadar hastalık falan mevzularını çeker atarım. İzlerseniz takipte kalınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenileriniz falan bizim için önemli. Herkese hayırlı günler, hayırlı <laughs> işler, hayırlı bereketli kazançlar diliyorum. Kapat.